Ali Rıza dur.
Tamam.
Dur bir soluklanayım.
Tamam durdum. Sakin. Bitti bak bitti. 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 Bitti bak. Gideceğiz şimdi gideceğiz buradan.
Ali Rıza iyi misiniz? Bir şeyiniz yok değil mi?
İyiyiz iyiyiz. Kolay olmadı ama iyiyiz Halit. Geçti.
Hadi binin çabuk.
Hadi. Hadi. Gel. Bin Halide. Bin yavaş.
Alo, Ali Rıza, Halide iyi mi?
Evet yanımda. Kurtulduk. Güvende artık merak etme.
Tamam, siz eve geçin, ben de geliyorum.
Halide kurtuldu demek. Oh. E, nasıl olmuş peki? Bir şey dedi mi?
Bundan sonrasına karışma. İn aşağı. İn.
Tamam. Hepimize geçmiş olsun diyelim.
Sabri, haydi.
Ne oldu abi? Yuttu mu Zoka'yı?
Anlamadım ki. Umarım yutmuşlardır. Ali Rıza ile telefonda konuştum. Halide'yi kurtarmış bizim Bay Hero. Ulan Balaban. Umarım anlaşmayı sağlamıştır. Yoksa hepimiz... Hadi.
İyi günler Haşmet Ağa.
Balaban.
Evet. Buyurun Haşmet Ağa.
Ulan ben seni...
Durun, durun. Konuşalım.
Ne konuşması lan? Ne konuşması? Sen Halide'ye nasıl dokunursun? Senin ateşin cürmün ne? Sen kimsin?
Tamam.
Neye güveniyorsun?
Tamam.
Seni ellerimle öldürürüm.
Tamam.
Geri bas.
Sen öldün sen.
Haşmet.
Karışma Bergüzar. Sözüm söz. Bu herifi ellerimle öldüreceğim.
Balaban artık düşmanımız değil. Masanın bir parçası.
Kalk. Gel benimle. Sen... Sen ne diyorsun? Kızımın hayatına kasteden herifle beni aynı masaya mı oturtacaksın?
Şartlar bunu gerektirdi.
Ne şartı acaba? Ali Rıza çoktan kurtardı Halide'yi. Güvende o.
Güvende. Çünkü şartlarını kabul ettim. Söz verdim.
Olmaz öyle şey. Öyle şey olmaz. Bu herif değil benimle aynı masayı, aynı havayı bile paylaşamaz.
Söz verdim diyorum Haşmet. Masaya oturacak. Eğer kabul etmeseydim kızın Ali Rıza'yla havaya uçacaktı. Parçasını bile bulamayacaktı.
Halidem, istiyorsan sağda duralım.
Yok ben iyiyim, sadece biraz biraz nefes almak istedim o kadar.
Hastaneye de gidebiliriz. İyi görünmüyorsun halde.
Olabilir Ferit. Belki sakinleştirici falan bir şey yaparlar. Ha?
Yok ben uyuyamadım, yemek falan da yemedim. Eve geçince uyur dinlenirim. Bir şeyim kalmaz geçer.
Halidem sana bir şey soracağım. Ama bana doğruyu söyleyeceksin, tamam mı? Zarar verdiler mi sana orada? Canını yaktılar mı?
Yok kimse zarar falan vermedi canım ya, ama merak etme. Ama Balaban geldi bir ara. Benimle konuştu.
Ne konuştu?
Ali Rıza sana ailenin ölümünde babasının da parmağı olduğunu anlatmamış.
Beni öldürmeyeceğini ama bunun senin seçimlerine bağlı olduğunu söyledi. Artık ne pazarlık yapıldı da karşılığında ne alındı kim bilir. Sonuçta bomba patlamadı.
Balaban masaya oturmak istiyor. Belli ki istediğini almış. Öğreniriz Halidem. Sen iyi ol da öğreniriz.
Planı buymuş demek.
Kabul edelim ki plan kusursuz. İki şeyden çok emin. Birincisi Halidelerin ölmesine izin vermeyeceğimden. İkincisi onu da öldürmeyeceğimden.
Onu niye öldürmüyormuşsun?
Gerçek düşmanımla aramdaki tek bağı niye koparayım?
Gerçek düşmanın yüzünü görmek için belki de bağı koparman gerekiyordur.
Zamanı gelince onu sana teslim edeceğim. İstediğini yaparsın. Kızın kurtuldu. Güvende. Önemli olan bu.
Öyle. Öfkemi mazur gör. Mevzu bahis kızım olunca gözüm döner biliyorsun. Ama sağ ol. Yaptığını unutmayacağım.
Senden sabretmeni istiyorum. Tüm yaptıklarına rağmen Balaban'ın masada oturması işimize yarayacak.
Şimdilik. Şimdilik sesimi ve sözümü yutacağım. Umarım işe yarar. Çünkü inan katlanması çok zor.
Benim için de öyle. Ama bilirsin, nehrin kıyısında yeterince oturursan düşman cesetlerinin akıp gittiğini görürsün.
Sabır diyorsun.
Bergüzar Hanım.
İnsan bir sırla yaşayınca unuturum sanıyor. Ben unutursam herkes unutur.
Öyle de oldu zaten. Hiç kimse gerçeği öğrenmedi.
Yıllardır sakladığım sır hiç azalmadı. Sırtımda büyüdükçe büyüdü. Ta ki beni altında ezene kadar. Bugün o sırrın altında kaldım. Oğlum ölüyordu.
Ama ölmedi. Oğlunuz yaşıyor Bergüzar Hanım. Siz her zaman olduğu gibi onu yine korudunuz.
Neye yarar ki? O bunu bilmiyor.
Ulan şehre indim dediğim bu mu? Bu mu senin şehir anlayışın? Yeter be kardeşim, her gün seni bulacağım diye iki saat yol yapıyorum. Gerçi burası o ormanlık alandan iyi ama. İyi.
Hayırdır? Yine beni almaya mı geldin?
Asıl sen hayırdır? Görüşmeler sert geçti ha? Ne yaptı? İhtiyar tasma mı taktı? Ha? Sen de onun Tyler'ı mı oldun?
Yok yok. İhtiyardan kaçarken Haşmet'e tutuldum. Güzel anılar biriktirdim bak. Babamı hatırladım.
Ee, o da bir baba. Balabancım. Ne yapmasını bekliyordun? Adamın kızının üzerine bomba koydun. Seni öldürmediğine dua et. Gerçi Halide'ye zarar vermeyeceğinin sözünü bana vermeseydin oradan sağ çıkamazdın.
Doğru, doğru evet. Halide kırmızı çizgiydi. Anladım.
Kırmızı çizgi. Bunu unutma Balaban. İnce kırmızı hat. Orada gezinirsen patlarsın. E nedir peki şimdi planın ne alemde? Ha? Müzakereler verimli geçti mi?
Hah. İhtiyar bayağı direndi. Bir ara ümidi kestim biliyor musun? Tamam dedim, bomba elimde patlayacak. Ama sonra geldi yanıma. Dedi tamam, kabul ediyorum. Ben de dedim tamam, artık masadayım.
Masadasın. Müthiş. Gerçekten müthiş. Harika plan. Helal olsun. Güzel plan. Peki planının devamı nasıl? Yani sen şimdi oraya oturdun. Ya yalandan yere öyle kabul etti görünüp kafana sıkmasınlar sonra.
Yok. Arkamda biri olduğunu sandıkları sürece dokunmazlar şimdi.
Senin arkanda biri yok mu?
Sen varsın ya Burak. Sen varsın. Dostum, kardeşim, sırdaşım. <laughs> Ama bir şey aklıma takılıyor. Halide için doğru dürüst pazarlık yapmıyorken ihtiyar, neden Ali Rıza işin içine girince birden kesenin ağzını açtı? Tuhaf.
Ali Rıza kimin umrunda ki? Sen onları zora soktun, onlar da mecbur kaldı.
Yani...
Sen şimdi böyle deyince ben de bir işkillendim. Evet, doğru diyorsun. Biraz çabuk ikna oldular. Kolay oldu bu iş. Ya o Ali Rıza'nın kafasında bir dümen olmasın.
İşte tam da istediğim bu. Bu saatten sonra bana karşı yapacağı her hamle masaya karşı yapılmış olacak. Eğer bu durumu kabullenmez, yine de saldırırsa...
Hop! Kırmızı kart.
Şah mat.
Ulan bunu hiç düşünmedim. Ulan çok iyi be. Gerçekten hiç bunu düşünmemiştim. Hakikaten iyi. Sana saldırırsa tabii patronlardan birine saldırmış olacak. Ne olacak? Kural hatası. Ondan sonra da sepet havasını çalarlar Ali Rıza'ya. Budur. Çok iyi be. Hiç bunu düşünmemiştim.
Belki de sen geçersin yerine. Prince of Table.
Ya bakacağız Balabancım. Teklifleri değerlendireceğim. Biliyorsun bugünlerde boşum. Ama bu sefer söyleyeyim. Sözleşmeye tazminatımı koyarım. Güzel. Hoşuma gitti bu. Güzel plan. Güzel plan sana saldırırsa tabii. O zaman saldırsın. He? Ben onu hemen gaza getireyim. Sana direkt saldırsın.
Başka ne istiyorsun? Ayaklarımı halatla bağlayıp köprüye ters astıktan sonra gırtlağımı kesip kanımın göle akışını da izlemesini ister misin? Ben bile ölümlüyüm Burak. O saldırıdan sağ çıkmama ihtimalim var.
Tamam birader. Yani ne öyle manyak manyak konuşuyorsun? Olabilir. Yani, yani hayat bu. Olabilir yani. Hani buradan çıktın kafana taş düşebilir, ayı çıkabilir. Olur yani bunlar.